Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bir önceki dersimizde söz verdiğimiz gibi reduction anlatacağız. Başka bir deyişle relative clause'ların sadeleştirilmiş hallerinin nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Girdiğiniz bir sınavda ya da çözdüğünüz denemelerde şıklarda bunlara benzer ifadeler gördüğünüzde geriliyorsanız ve size çok karmaşık geliyorsa bu dersin sonunda o kadar da zor olmadığını göreceksiniz. Birçok kaynakta bu konuya kısaltma dense de yapılan işlem aslında bir kısaltma değil, sadeleştirme olduğundan ben sadeleştirme demeyi tercih edeceğim. Çünkü reduction yaparken bir şeyleri kısaltmıyoruz, sadeleştiriyoruz. Yani cümleden atıyoruz. En başta da bir önceki dersimizde anlattığımız who, which, that gibi relative pronounları cümleden atarak yapıyoruz bu işi. İtirazı olanlar reduce fiilinin sözlük anlamlarına bakarken biz bir an önce dersimize başlayalım. Relative clause'larda reduction, nitelenen ismin sıfat cümleciğinde özne olarak kullanıldığı durumlarda mümkündür. Dolayısıyla who, which, that relative pronounlarının cümleden atılmasıyla ve temel olarak dört şekilde yapılır. bir. Aktif sadeleştirme, iki. Pasif sadeleştirme, üç. Özel durumlarda sadeleştirme, dört. Cümle başında sadeleştirme şeklinde listeleyebiliriz. Şimdi sırasıyla hepsinin nasıl yapıldığını görelim. Aktif sadeleştirmenin ilk örneğine baktığımızda Our neighbors who live on the fourth floor brought me a cake yesterday. Bu cümlenin relative clause'u who live on the fourth floor. Yani nitelediğimiz isim relative clause'un öznesi durumunda ve live fiili aktif bir şekilde kullanılmış. İşte aktif sadeleştirme dediğimiz şey de bu. O zaman reduction yapabiliyoruz ve who'yu atıp relative clause'un yüklemini ing ile çekimliyoruz ve cümlemizi Our neighbors living on the fourth floor brought me a cake yesterday şeklinde sadeleştirmiş oluyoruz. İkinci örneğimizde ise The player who scored the most goals last year was transferred to Barcelona Football Club şeklinde bir cümlemiz var ve relative clause'u who scored the most goals last year, yani nitelediğimiz isim yine relative clause'un öznesi durumunda ve score fiili yine aktif bir şekilde kullanılmış. O zaman yine reduction yapabiliyoruz ve who'yu atıp relative clause'un yüklemini yine ing ile çekimliyoruz. Ve cümlemizi the player scoring the most goals last year was transferred to Barcelona Football Club şeklinde sadeleştirebiliyoruz. Dikkat ettiyseniz ilk cümlemizdeki relative clause'umuz who live şeklinde present bir ifadeyken ikinci cümlemizde who scored şeklinde past bir ifadeydi.
Ancak ikisini de aynı şekilde sadeleştirdik. Yani dikkat etmeniz gereken ilk şey relative clause'un zamanı değil, aktif mi yoksa pasif mi olduğudur. O halde relative clause'un yüklemi aktifken isimden sonra verb ing ile sadeleştirmeyi gördüğümüze göre pasif sadeleştirmenin nasıl yapıldığına bakalım. The emails which were sent to the customer yesterday were full of mistakes. Bu cümlenin relative clause'u ise which were sent to the customer yesterday. Yani nitelediğimiz isim relative clause'un öznesi durumunda fakat send fiili bu kez pasif olarak kullanılmış. Yani reduction yapabiliyoruz fakat bu kez hem which'i hem de bu cümle past olduğu için were şeklinde kullanılan be fiilini cümleden atıyoruz ve relative clause'un yüklemi olan send fiili değişmeden yine üçüncü halde kalıyor. Ve cümlemizi the emails sent to the customer yesterday were full of mistakes şeklinde sadeleştirmiş oluyoruz. on dakikada passive voice anlattığım dersi ve soru çözümlerini izlemeyen varsa eğer o dersleri de mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü reduction sorularının büyük bir kısmında hem relative clause bilgimizi hem de aktif pasif bilgimizi kullanıyor olacağız. Bu hatırlatmadan sonra ikinci pasif örneğimize geçelim. Children learn the language which is spoken to them without any extra effort. Bu cümlenin relative clause'u ise which is spoken to them. Yani nitelediğimiz isim relative clause'un yine öznesi durumunda ve speak fiili yine pasif olarak kullanılmış. Which is spoken. Yani reduction yapabiliyoruz. Yine hem which'i cümleden atacağız hem de pasif yapmamızı sağlayan is şeklinde kullanılmış olan be fiilimizi atacağız. Relative clause'un yüklemi olan speak yine değişmeyecek ve üçüncü halde kalacak. Yani spoken olarak kalacak. Ve cümlemizi Children learn the language spoken to them without any extra effort şeklinde sadeleştirmiş oluyoruz. Yine dikkat ettiyseniz birinci cümlemizdeki relative clause which were sent şeklinde past pasif bir yapıyken ikinci cümlemizdeki relative clause'umuz which is spoken şeklinde present pasif bir yapıdaydı. Ancak ikisini de aynı şekilde sadeleştirdik. Yani her ikisinde de which ve be fiilini is de olsa, was da olsa, are da olsa, were de olsa fark etmez. Which ve be fiilini cümleden attık. Fiilimiz de üçüncü halinde kaldı. Yani dikkat etmemiz gereken şey tıpkı aktif sadeleştirmedeki gibi zaman değil, aktif mi pasif mi oldu. Pasif sadeleştirme yaparken bir de relative clause'un içindeki pasif yapının continuous olduğu durumlar var değerli arkadaşlar. Aslında sadeleştirme işlemi yine aynı şekilde yapılıyor ama sadeleştirme yaptıktan sonra karşımıza çıkan reduced hali, yani sadeleştirilmiş hali relative clause'umuzun biraz farklılık gösteriyor. Onu da bir örnekle gösterip öyle geçelim. The room which is being decorated now will be ready for the party tonight.
Relative clause'umuz which is being decorated now. Gördüğünüz gibi relative clause'umuzun içinde is being decorated şeklinde continuous bir pasif var. Bu past continuous da olabilirdi. Yine bir şey değişmeyecekti. Çünkü yine which'i ve is'i atacaktık ya da which'i ve was'ı atacaktık. Ve cümlemiz the room being decorated now will be ready for the party tonight şeklinde sadeleştirilmiş olacaktı. Bu örneğimizde present continuous pasif bir yapı var ama past continuous passive bir yapı olsaydı da yine bir şey değişmeyecekti. Daha önce de söylediğim gibi akademik sınavlarda tense soruları da dahil olmak üzere continuous bir şıkka gidebilmemiz için bize net bir ipucu verilmiş olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Aksi takdirde continuous şıklardan uzak durmaya çalışın. Ancak reduction'larda bu konuyla ilgili dikkat etmeniz gereken bir konuda sizi uyarmış olayım. İlk maddemizde anlattığımız, yani aktif sadeleştirme yaparken anlattığımız isimden sonra gelen verb ing yapısı continuous bir yapı değildir. Sadece oradaki relative clause'un aktif olduğunu gösterir. Yani reduction sorularında passive continuous bir şıkka gidebilmeniz için soruda size net bir şekilde ipucu verilmiş olmalı. Üçüncü maddemizde ise bazı özel durumlarda sadeleştirmenin nasıl yapıldığını görmüş olacağız. Bu özel durumları da üçe ayırıyoruz aslında. Üçü de birbirine benzer yapılar olsa da ilk olarak the first, the second, the third gibi ordinal numbers yani sıra sayılardan sonra. İkinci maddemizde the most important, the best, the fastest gibi süperlatif yapılardan sonra. Son maddemiz yani üçüncü maddemizde de the next, the last, the only gibi bazı özel ifadelerden sonra kullanılan isimleri niteleyen relative clause'ları sadeleştirirken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta yine relative clause'umuzun içindeki yüklem aktif mi yoksa pasif mi? Eğer relative clause'umuz aktifse to verb zero, pasifse to be verb three kullanacağız isimden hemen sonra. Hızlıca örneklerimize bakalım. Neil Armstrong was the first person who walked on the moon. The first'ü gördük hemen, sıra sayı. Walk aktif. O zaman who'yu atıp sadeleştirmemizi Neil Armstrong was the first person to walk on the moon şeklinde yapabiliyoruz. Hatta bazen bu tarz örneklerde Neil Armstrong was the first to walk on the moon şeklinde person atılmış şekilde bile reduction yapıldığını görebiliriz. I think The Piano is the best movie which focuses on the harms of war. The best'i gördük. Süperlatif kullanılmış. Focus aktif. Yine which'i atıp I think The Piano is the best movie to focus on the harms of war şeklinde sadeleştirme yapabiliyoruz. Bir de bu özel ifadelerle kullanılan pasif yapıların nasıl sadeleştirildiğine bakalım. Poland was the first country which was invaded by Hitler during World War the Second. Yine first'ü gördüm. Sıra sayısı. Was invaded pasif bir yapı.
Bu kez which attıktan sonra to invade diyemeyiz. Çünkü aktiflerde fiil artı verb zero kullanıyorduk. Reduction'ımın da pasif olması gerekiyor. O yüzden Poland was the first country to be invaded by Hitler during World War the Second şeklinde sadeleştirebilirim. Yani to be verb üç yapısını kullanmam gerek. The next topic which will be discussed after the break is about the pay rises. Örneğinde ise next olduğu ve pasif yapıdan dolayı the next topic to be discussed after the break is about the pay rises şeklinde sadeleştirebiliriz. Aktif de olsa pasif de olsa bu maddemizdeki sadeleştirmeyi sadece sıra sayılardan sonra, süperlatif yapılardan sonra, the last, the next, the only gibi özel ifadelerden sonra gelen bir isimden sonra kullanabiliyoruz. Dolayısıyla bu özel yapılardan birisi eğer soruda yoksa to ile başlayan şıkların tamamını gönül rahatlığıyla eleyebiliriz. Bir de eğer reduction'ımız cümle başındaysa yine to ile başlayan şıkları gönül rahatlığıyla eleyebiliriz. Cümle başındaysa demişken cümle başındaki reduction'ların nasıl yapıldığına bakalım. Eğer sadeleştirilmiş sıfat cümleciği ana cümlenin öznesini niteliyorsa reduce edilmiş relative clause'umuzu cümlenin başında da kullanabiliyoruz. Yani bu durumda isimden hemen sonra değil, isimden hemen önce kullanmış oluyoruz. Ne demek istediğimizi bir iki örnekle inceleyelim. Dersin başında verdiğimiz Our neighbors who live on the fourth floor brought me a cake yesterday cümlesindeki relative clause'u Our neighbors living on the fourth floor brought me a cake şeklinde sadeleştirmiştik. Ana cümlenin öznesi olan our neighbor ifadesi relative clause tarafından nitelendiğine göre living on the fourth floor şeklinde sadeleştirdiğimiz relative clause'u cümlenin en başına da alabiliriz. Yani living on the fourth floor, our neighbors brought me a cake yesterday şeklinde de kullanabiliriz. Tıpkı birinci maddede anlattığımız gibi aktif olduğu için verb ing kullandık. Hamlet, which was written by Shakespeare in the early sixteen hundreds, is among the classics cümlesindeki relative clause ise pasif olduğu için Hamlet, written by Shakespeare in the early sixteen hundreds, is among the classics şeklinde sadeleştirebiliyorduk. Cümle başına almak istediğimizde ise relative clause'umuzun sadeleştirilmiş halini olduğu gibi cümlenin başına koymak. Yani written by Shakespeare in the early sixteen hundreds, Hamlet is among the classics. Yine tıpkı relative clause'daki gibi bin altı yüzlerin başlarında Shakespeare tarafından yazılan Hamlet klasikler arasındadır demiş oluyoruz. Anlamsal olarak hiçbir fark yok. Yani aslında birinci ve ikinci maddelerimizde anlattığımız relative clause'ların sadeleştirilmiş hallerini olduğu gibi cümlenin başına koymuş oluyoruz. Hocam içinde have geçen reduction'lar var. Şıklarda da göstermiştiniz. Onları anlatmadınız derseniz kısaca onlardan da bahsedelim.
Yine hem birinci hem ikinci hem üçüncü maddemizde anlattığımız reduction'larla ana cümlemiz arasında bir zaman farkı varsa, yani ana cümlemiz geçmiş, reduction daha da geçmiş ya da ana cümlemiz present, reduction past gibi bir anlam vurgulanmak istiyorsa o zaman reduction'ların perfect hallerine başvuruyoruz. Yani aslında reduction'ımız creatingken having created aktif olması durumunda. Createdken having been created pasif olması durumunda. To createken to have created aktif olması durumunda. To be createdken to have been created yine pasif olması durumunda. Aslında şıklarda bunların ikisini birden bize vermezler. Fakat siz şıklarda creating ararken having created'ı bulduysanız cevap o olabilir. Ya da created ararken having been created gördüyseniz zaman farkından dolayı cevap yine bu perfect reduction olabilir. Having verb üç, having been verb üç, to have verb üç, to have been verb üç şeklindeki bu perfect modal'larda da yine içinde been olanların, yani be fiili olanların pasif olduğunu aklımızın köşesinde bulundurmamızda fayda var. Çünkü reduction'ımız perfect şekilde yapılmış, yani zaman farkından dolayı perfect bir şekilde kullanılmış da olsa aktif mi pasif mi olduğu durumuna çok dikkat etmeliyiz. Eğer dersin faydalı olduğunu düşünüyorsanız like atıp yorum yazmayı unutmayın. Siz de bir sonraki dersimize kadar boş durmayın. Kendinize iyi bakın. Good morning, good afternoon and good evening.